Hiç sanki ruhunun içinden oyulmuş gibi hissettiren biriyle tanıştın mı? Ve sonra onunla birlikte olmanın imkansız olduğunu fark ettin mi? Hayal et. Bedenindeki her hücreyi uyandıran birini. En derin hayallerinin dilini konuşan birini. Daha önce kimseyle paylaşmadığın yanlarını anlayan birini. Ve sonra o kişiden uzaklaşmak zorunda kaldığını. Bu öyle bir acı ki, neredeyse kusursuz, o kadar derin ve özel ki, sanki bilerek yaşatılıyormuş gibi. Sanki evren, bu kişiyi yoluna çıkararak sana istediğini vermek değil, sana olman gereken kişiyi göstermek istemiş gibi. Carl Jung, insan ruhunun gizli bölgelerini haritalayan öncü psikolog, duygusal hayatımızda hiçbir şeyin tesadüf olmadığını savunurdu. Jung'a göre, birlikte olamayacağımız birine rastladığımızda, bizi derinden sarsan ama ulaşamadığımız biriyle karşılaştığımızda, bu bir tesadüf ya da acımasız bir kader değil. Bu, hayatın en dönüştürücü deneyimlerinden birine davet edilmektir. Bu, geleneksel anlamda bir aşk hikayesi değil. Bu, evrenin başka bir insanı içindeki en derin odaları açacak bir anahtar gibi kullanmasıdır. Şimdi düşün, aklından çıkaramadığın o kişiyi, hayatına bir şimşek gibi giren, karanlık bir gökyüzünü aydınlatır gibi seni sarsan kişiyi, senin bile bilmediğin duyguları, düşünceleri, hayalleri sana gösteren kişiyi. Belki o kişi zaten bir başkasına aitti. Belki zamanlama tamamen yanlıştı. Belki hayatlarınız bambaşka dünyalardaydı, koşullar ayrılıklar yaratıyordu. Belki o kişi bir sevgili değil, bir öğretmendi. Mantığın bunu anlamlandırmaya çalışır. Bu kadar doğru hissettiren bir şey nasıl yanlış olabilir diye sorarsın. Ama Jung sana şunu söylerdi. Mantık, ruhun dili değildir. Bilinç dışı zihin sembollerle konuşur. Anlamlı tesadüflerle, bizi altüst eden karşılaşmalarla, ben kimim sorusunu yerinden oynatan deneyimlerle çalışır. Birlikte olamayacağın biriyle karşılaştığında sadece bir insanla değil, kendinle karşılaşırsın. Bu kişi senin gölgelerde bekleyen, gelişmemiş ve ifade edilmemiş yönlerini yansıtan bir aynadır. Onun taşıdığı özellikler, hayaller ve potansiyeller aslında senin içinde de var. Ama belki de şimdiye kadar uyuyorlardı. Bu kişi sana eksiklerini göstermiyor. Sana neler olabileceğini gösteriyor. Senin henüz yaşamadığın, ortaya çıkmamış taraflarını.
Ona karşı hissettiğin güçlü çekim aslında kendi içindeki gerçekleştirilmemiş yönlerinin sana seslenişidir. Büyümeye çağrıdır. Bütünleşmeye. Gerçek, sene doğru bir adım atmandır. Jung buna yansıtma derdi. Bilinç dışının başkalarında henüz kendimizde fark edemediğimiz yönleri görmemize neden olan süreci. Ama bu sıradan bir yansıtma değildir. Bu korkularını ya da bastırdığın karanlık yanları değil, en yüksek potansiyelini yansıtır. Senin yaşamadığın hayatı, ruhunun en derin arzularını bir başka insanın varlığıyla somut hale getirir. Birlikte olamayacağın kişi senin bütünlüğünün bir parçasını taşıyordur. Görevin o kişiye sahip olmak değil, o parçasını kendine geri kazanmaktır. Bu kişiye karşı hissettiğin yoğun duygular, mantığını devre dışı bırakıp içindeki ilkel ve kadim bir yere doğrudan hitap etmeleri, aslında derinlerde bir şeyin uyanmaya çalıştığını gösterir. Ruhun bu bağlantıyı kullanarak seni uyandırmak istiyor. Sıradan bir hayatın transından çıkarmanı, gerçek sevginin, gerçek duygunun ne olduğunu hatırlamanı sağlamak istiyor. Bu kişi seni tamamlamak için gelmedi. Senin zaten tam olduğunu fark ettirmek için geldi. Ama belki de hala kendini tam olarak ifade edemediğini göstermek için. Soru şu değil: Neden evren birlikte olamayacağım birini karşıma çıkardı? Gerçek soru şu: Bu kişinin varlığı bana kendimle ilgili ne anlatmaya çalışıyor? Hangi yönümü yansıtıyor? Bende hangi potansiyeli uyandırmaya çalışıyor? Bu sorulara vereceğin cevaplar sadece bu ilişkiyi değil, hayat yolculuğundaki en derin gerçeği anlamanın anahtarıdır. Seni paramparça eden aşk, seni yok eden değil, kendinle ilgili kurduğun yanılsamaları yıkan aşktır. Eğer biri gelir, içindeki en derin yerlere dokunur ama sen ona ulaşamazsın. Bil ki bu, kutsal bir kalp kırıklığıdır. Bu, istediğimi elde edemedim türünden küçük bir hayal kırıklığı değil. Bu, ruhunun bir başkasında kendini tanıdığı o anda yaşanan derin bir sarsıntıdır. Ama sonra fark edersin ki, asıl hediye ilişkinin kendisi değil, tanımanın ta kendisidir. Jung'un çok iyi bildiği gibi, hayatımızdaki en güçlü deneyimler çoğu zaman bir kayıp gibi görünerek gelir. Birlikte olamadığın kişi belki yıllardır, hatta belki hayatlar boyunca kapalı duran bir kapını araladı. Sen de çoktan unuttuğunu sandığın derin bir hissetme kapasitesini uyandırdı. Sana hatırlattı. Sen sıradan ilişkilerin ötesinde, sahip olma ya da kontrol etme çabasına sığmayan gerçek bir sevgiye sahipsin.
Bu uyanış seni acı çektirmek için değil, kendini küçülttüğün, güvende hissettiren o eski halinden özgürleştirmek için geldi. Bu kişi hayatına girmeden önce belki de duygularını sadece yüzeyde yaşıyordun. Sevgi dediğin şey alışkanlıkla tekrarlanan davranışlara ve sıradan bağlara dönüşmüştü. Belki sana iyi gelen ama ruhunu derinden sarsmayan ilişkilere razı olmuştun. Konforluydun ama dönüşmüyordun. Sonra o kişi çıktı karşına ve birden fark ettin, birini sevmekle birine aşık olmak arasında uçurumlar var. Varoluşun gizemi sana gösterdi ki sevgi yalnızca bir duygu değil, bir varoluş hali, yalnızca bir his değil, gerçekliği algılamanın bambaşka bir yolu. Kırılman gerekiyordu. Çünkü o kişiyle tanışmadan önceki halin yaşayabileceğin sevgiye sığamayacak kadar küçüktü. Kalbin daha büyük bir sevgiye yer açabilmek için çatlamak zorundaydı. Bu genişleme kaçınılmaz olarak acıtır. Çünkü her büyüme bir öncekinin yıkımını gerektirir. Tırtıl, kelebeğe dönüşebilmek için tamamen çözülmelidir. Eski sevme, hissetme ve kendini anlama biçimlerin yıkılmalıydı ki daha gerçek ve daha canlı bir şeye yer açılsın. Jung'un da dediği gibi, en büyük yaralarımız çoğu zaman en derin bilgelik ve güç kaynaklarımız haline gelir. Seni paramparça eden kişi sana zarar veren değil, zaten içindeki çoktan var olan yaraları ortaya çıkarandır. İyileştirilmesi gereken yaralar, belki geçmişteki hayal kırıklıklarından sonra kalbini kapattın. Belki derin bir sevginin mümkün olmadığını ya da risk etmeye değmeyeceğini düşündün. Belki tutkudan ve gerçek bağlardan vazgeçip sessiz bir çaresizliğe razı oldun. Ama o kişinin varlığı seni bu eski yaralarınla, kendine dair sınırlayıcı inançlarınla yüzleştiriyor. Çünkü onlar acını yaratan değil, onu su yüzüne çıkararak nihayet iyileşmesini mümkün kılanlardır. Ve onlara duyduğun o yoğun hisler aslında içten içe yaşanmak istenen iyileşmenin derinliğiyle orantılıdır. Evren seni cezalandırmıyor. Tam aksine sana bütüne dönüşme fırsatı sunuyor. Seni paramparça eden sevgi aynı zamanda sevgi anlayışını da dönüştürür, genişletir. Sevginin sahiplenmek ya da kontrol etmek olmadığını, ihtiyaçları karşılamak ya da arzuları tatmin etmekle sınırlı olmadığını fark etmeye başlarsın. Sevgi, tanımaktır, görülmektir, dokunmaktır ve başka bir ruhun gizemine, inceliğine temas etmektir. Birlikte olamadığın kişi sana gösterdi. Koşulsuzca sevebilmek, şartsız bağ kurmak ve bir başkasının özüne gerçekten varabilmek ne demektir?
Bu farkındalık özgürleştirir ama aynı zamanda korkutur. Çünkü seni güvenlik ve alışkanlık dışında bir şey sunmayan, küçük hesaplara dayalı ilişkilerin dar kalıplarından çıkarır. Ama seni korkutur da. Çünkü bu sevgi, garantisi olmayan, güvence istemeyen, kalıcılığı vaat etmeyen bir aşktır. Senden mistiklerin sevdiği gibi sevmen istenir, tam bir teslimiyetle, şu ana köklenerek, sonuçlara tutunmadan, akışa güvenerek. Seni parçalarına ayıran kişi, en derin sevginin birini sahiplenmek değil, onunla karşılaşmanın seni nasıl dönüştürdüğüyle ilgili olduğunu öğretir. Bağlayıcı olmadan birini tüm kalbinle sevebileceğini ve onu özgürce bırakabileceğini gösterir. Bağlantı sürmese bile ona duyduğun minnettarlık baki kalır. Sevgiyle kırılıp parçalanabilir ama bu kırılmadan öncekinden daha bütün çıkabilirsin. Çünkü bazı insanlar sonsuza dek seninle kalmak için değil, sana unuttuğun ya da henüz tam olarak geliştiremediğin kendi parçalarını yansıtmak için hayatına gelir. Jung'un anima ve animus kavramları, kadındaki eril yön, erkekteki dişil yan, bize neden bazı insanlarla derin bir tanıma hissi yaşadığımızı anlamada rehberlik eder. Birlikte olamadığın kişiyle karşılaştığında çoğu zaman kendi içsel bütünlüğünün dışavurumunu görürsün. Gelişmemiş, bastırılmış ya da unuttuğun yönlerini. O kişi hayranlık duyduğun nitelikleri taşır. Çünkü bu nitelikler sana yabancı değil, ruhun için tanıdık ve çağrıcıdır. Onlar senin bilince çıkmaya çalışan potansiyelini temsil ederler. Özgürce sergiledikleri yaratıcı tutku, senin henüz ifade edemediğin yaratıcılığının bir aynasıdır. Yaydıkları özgüven, kendi içinde sahip olmaktan korktuğun içsel gücün bir yansımasıdır. Onların dünyada özgünlük ve amaçla hareket edişi, bir insanın kendi hayatını tam anlamıyla yaşadığında nasıl görüneceğini sana gösterir. Ama burada çoğu insanın düştüğü bir tuzak vardır. Bu niteliklere ulaşmak için o kişiye ihtiyaçları olduğunu sanmak. Sanki onlarla birlikte olmak, sende eksik olan parçaları tamamlayacakmış gibi. Oysa Jung sana şunu söyler. Bu nitelikleri onlarda tanıyorsun çünkü onlar zaten sende var. Senin görevin o kişiye sahip olmak değil, onlarda gördüğün bu nitelikleri kendi içinde ortaya çıkarmaktır. Onlara karşı hissettiğin çekim gücü aslında ruhunun sana kim olabileceğini hatırlatma biçimidir. Onlar senin eksik parçan değil, henüz sahiplenmediğin parçalarını sana gösteren bir aynadır. Ve onlarla birlikte olamamanın asıl nedeni çoğu zaman henüz kendinle tam, bütünleşmiş bir halde olmaya hazır olmamandır.
Evren seni ayırmadı. Sadece onların varlığında hissettiğin o türden bir sevgiye gerçekten sahip olabilecek kişi olman için sana zaman ve alan tanıdı. Seni bu kişiye çeken nitelikleri düşün. Onlarda en çok hangi özellikler seni etkiledi? Bir liste yap. Şimdi bu niteliklerin her birini kendi içinde nasıl geliştirebileceğini düşün. Onlarda gördüğün tutkuyu hayatının hangi alanında daha çok göstermeye çağrılıyorsun? Onların cesaretini, senin hangi yaşam alanın daha fazla cesaret bekliyor? Kendilerine bu kadar güvenli ve rahat olmalarını, senin daha otantik bir hayat yaşaman için neye dönüştürmen gerek? Çünkü bu kişi hayatına bir sevgili olarak değil, bir öğretmen olarak geldi. Sana eksiklerini tamamlamak için değil, içindeki potansiyeli hatırlatmak için geldi. Onlara duyduğun özlem aslında kendinin daha tam, daha özgür, daha ifade bulmuş haline duyduğun özlemdir. Onlara duyduğun sevgi, kendi dönüşümüne, kendi potansiyeline, bütünlüğe doğru yolculuğuna duyduğun sevgidir. Jung'a göre bireyleşme süreci, yani gerçek benliğine dönüş yolculuğu, çoğu zaman içimizdeki uykuda kalan yönleri uyandıran insanlarla başlar. Bu karşılaşmalar asla rastlantı değildir. Bilinç dışın, büyümeyi ve bütünleşmeyi tetiklemek için bu insanları hayatına özenle yerleştirir. Birlikte olamadığın kişi, bireyleşme sürecinde kritik bir rol oynar. O kişi sana kaybolmuş, bastırılmış ya da gelişmemiş parçalarını gösterir ve senin onlara yeniden sahip çıkmanı sağlar. Onlarla olamamanın yarattığı acı, aslında kendinden ne kadarını geride tuttuğunu, potansiyelinden ne kadarını yaşamaktan korktuğunu fark etmenin acısıdır. Bu acı, daha küçük bir hayat yaşadığını fark etmenin acısıdır. Yaşayabileceğinden daha küçük bir hayat. Ama bu acı kutsaldır. Çünkü bu daha otantik, daha bütünleşmiş bir senin doğum sancısıdır. Onlarla birlikte olamamanın hüznüne değil, onları tanımış olmanın sana neler gösterdiğine odaklan. Sürdüremediğin ilişkiye yas tutmak yerine yaşadığın uyanışı kutla. Çünkü onlar sana herhangi bir ilişkinin verebileceğinden çok daha değerli bir hediye verdiler. Kim olabileceğini gösterdiler. Şimdi bu hediyeyi onurlandırma sırası sende. O kişi olmak için gereken içsel çalışmayı yapmak senin sorumluluğun. Onlarla kurmak istediğin ilişki aslında kendinle kurman gereken ilişkiydi. Onlara duyduğun sevgi aslında kendi gerçekleştirilmemiş potansiyeline duyduğun sevgiydi.
Onlarla yaşadığın bağ, tanınmayı ve bütünleşmeyi bekleyen kendi iç parçalarınla olan bağdı. Çünkü onlar hiçbir zaman varış noktan değildi. Bir rehberdi. Sana kim olman gerektiğini işaret eden yol taşlarıydı. Seni sıradan yaşamın uykusundan uyandırmak için geldiler. O konforlu uyuşukluğu sarsmak için, ruhu için fazla dar bir hayata hapsolmuş insanlara sunulan rahatsız edici bir uyanış olarak. Jung'un da fark ettiği gibi psişe kendi zekasına sahiptir. Kendine ait bir büyüme planı, bir iyileşme gündemi vardır. Bazen kalıcı olmayacak insanları yollar bize, bizi cezalandırmak için değil, başka hiçbir şekilde tetiklenemeyecek dönüşümleri başlatmak için. Birlikte olamadığın kişi kendi uyanışının aracıdır. Bilinç dışının sana gönderdiği bir katalizördür. İçinde uyuyan potansiyelleri harekete geçirmek için geldiler. Onlar gelmeden önce adeta uyur gibiydin. Seni sınırlayan ama aslında sınır olmayan inançlara tutunuyordun. Kendine dair gerçek olmayan hikayelere inanıyordun. Belki de kendini büyük bir aşkı, derin bir bağı ya da dönüştürücü tutkuyu hak etmeyen biri olarak görüyordun. Ama şimdi biliyorsun. Tüm bunlar zaten sendeydi. Ve onların gelişi yalnızca seni kendine geri çağırdı. Güvenli ama canlı olmayan, kabul edilebilir ama gerçek olmayan, işlevsel ama tam olarak ifade edilmemiş bir versiyonunla yetinmiş olabilirsin. Sonra bu kişi hayatına girdi ve her şey değişti. Bir anda tamamen canlı olmanın, tam anlamıyla şu anın içinde var olmanın, varoluşun gizemiyle bütünüyle iç içe olmanın nasıl bir şey olduğunu hatırladın. Açıklaması mümkün olmayan, sınırları aşan, dokunduğu her şeyi dönüştüren bir sevginin var olabileceğini hatırladın. Sadece rollerden, sorumluluklardan, korkulardan ve sınırlamalardan ibaret olmadığını fark ettin. Sen, insan deneyimi yaşayan bir ruhtun. Ve o ruh, senin kendine izin verdiğinden çok daha görkemliydi. Onların tetiklediği bu uyanış, seni gerçek yaşamına, özüne dönüş yoluna çağırıyordu. Bu sadece aşk ya da bir ilişkiyle ilgili değildi. Bu, yıllarca birikmiş koşullanmaların, beklentilerin ve öz şüphenin altına gömülmüş olan gerçek kendini hatırlamakla ilgiliydi. Çünkü onlar sana gösterdi ki, tutkulu, yaratıcı, cesur, özgün ve tamamen canlı olabilirsin. Hem de unuttuğun ya da belki hiç tam anlamıyla tanımadığın biçimlerde.
Ama bu uyanış sadece onların varlığına bağlı kalmamalı. Senin özüne entegre edilmeli ki hayatının her alanında ışığını yayabilsin. Jung'un dediği gibi bazı karşılaşmalar kader değil, ruhun evrimi için gereklidir. Bu kişi senin hayatına olması gerektiği için girdi. Çünkü artık gelişimin bir sonraki aşamasına hazırdın. Eski varoluş biçiminin sınırına gelmiştin. Ve onlar geldi o sınırları kırmak ve sana düşündüğünden çok daha fazlası olabileceğini göstermek için. Onlarla birlikte olamamanın nedeni, çünkü görevleri tamamlandı. Sana kendi potansiyelini gösterdiler. Ne kadar derin hissedebileceğini, ne kadar gerçek olabileceğini, ne kadar olabileceğini sana hatırlattılar. Ve şimdi sıra sende, bu uyanışı sahiplenmek, onu günlük hayatına taşımak ve onların yalnızca hatırlamana yardım ettiği kişiye dönüşmek. Belki şu an bu canlılık hissine tutunmak, onu sadece onlara bağlamak istiyor olabilirsin. Ama şimdi bu hissi kendi özüne ait kılma zamanı. Çünkü evren, rasyonel aklın çoğu zaman anlayamayacağı kadar derin bir zekayla işler. Ve bazen kayıp gibi görünen şey aslında ruhsal bir terfidir. Birlikte olamadığınız kişi görevini yaptı. Sana kendi büyüklüğünü gösterdi. Şimdi bu uyanışı onurlandırma zamanı. Onu yaşamak, bedenlemek ve hayatının her alanında ifade etmek zamanı. Bu, onları unutmak ya da önemsiz görmek değil. Tam tersine, onların hayatındaki yerinin kişisel sınırların çok ötesinde olduğunu fark etmek demek. Çünkü onlar artık iç dünyanın bir parçası. Senin tam anlamıyla canlı ve özgün olduğunda neler mümkün olabileceğini hatırlatan bir işaret. Onlar sana kendini nasıl seveceğini, kendi görkemli varlığını nasıl tanıyacağını ve onu nasıl onurlandıracağını öğrettiler. İçinde ateşledikleri tutku seni hayata tam anlamıyla bağladı. Onlarla kurduğun bağ, varoluşun kendisiyle ne kadar derin bir yakınlık kurabileceğini hatırlattı. Bu armağanlar, onlar hayatında kalsın ya da kalmasın seninle kalacak. Çünkü onlar seni uyandırmak için geldiler ve bunu başardılar. Şimdi sormak gereken soru şu. Bu uyanışla ne yapacaksın? İçinde tetiklenen bu dönüşümü nasıl onurlandıracaksın? Onları tanıyarak keşfettiğin bu derin gerçeği yansıtan bir hayatı nasıl yaşayacaksın? İşte bu soruların cevabı belirleyecek. Bu karşılaşma sadece güzel bir anı mıydı, yoksa hayatını ve dünyayla olan bağını dönüştüren kutsal bir uyanış mı? Çünkü birlikte olamadığın kişi sana verilebilecek en büyük hediyeyi verdi. Gerçekte kim olduğunu hatırlattı. Şimdi onların tanıklığında olsun ya da olmasın, tam anlamıyla o kişi olma zamanı.